Merhaba, videomuz gördüğünüz gibi Asarkaya Höyük'ten başladı. Asarkaya Höyük'ü daha önce gezmiştim. Şimdi yine Galatlar zamanında önemli bir Bizans yerleşim merkezi olan Mahkemeağacin Köyü'ne gidiyoruz. Yanımda iki öğretmen arkadaşım var. Yollara bak. Çıkıyorum. Önce köyün içinde bir tur atalım, eski evleri falan görelim mi? Yoksa biraz dinlenip çay kahve mi içelim? Çay kahve soğumamıştır değil mi? <laughs> Tamam. Tabii ki. Güzel bir köy tepesinde oturacak yer bulalım o zaman. Her ne kadar birçok yerde köyde kadı bulunmasından dolayı bu ismi aldığı söylense de bunun kaynağı sadece yerel halk. Ne Osmanlı arşivlerinde ne de vakıf kayıtlarında doğrudan kadıların köye gelip mahkeme kurduğu net bir belge yok.
Köyün sitesi ve Kızılcahamam Belediyesi'nin sitesi ile arkeolojik haber kaynakları köyün eski adının Ağaca İn ya da Akça İn olduğunu belirtir ve anlamının ak mağara, beyaz mağara olduğunu vurgular. Muhkem Akça İn, yani sağlam beyaz mağara. Resmi köy sitesine göre Osmanlı'nın son dönemlerinde yöredeki seyyar kadılar nedeniyle mahkeme adının yerleştiği rivayet edilir. Fakat bildirilen kaynaklarda bu rivayeti destekleyen belgeler olmadığı da açıkça belirtilmiştir. Teori daha çok sözlü tarih ve folklor düzeyindedir.
Aha.
Gittikten sonra bilmem kaç gün süreniz var. Eve gidip HGS'yi aldığınız zaman otomatik düşer.
15 gün süremiz var. Tamam o zaman öyle.
Bir de çadır kuracaklar yazarım altına.
Abo! <laughs> Bunları çekiyor mu? <laughs> Bunları çekiyor mu?
Bir de dakika sayaç koyarım altına. 10 dakikadır sandalye kuruyorlar.
Ama bu sandalye yeni.
Bunlar kampa gidecekler diye.
<laughs> Bu sandalye yeni be, ben çok yorgunum.
Çekirgeler.
<laughs>
Sen de böyle bakarken de.
Dağa tırmandım ben, çok yorgunum.
Altta kronometre çalışıyor.
<laughs> Bunları yayına bastı değil mi? <laughs>
Yapay.
Biraz önceki çoban köpekleri gibi değil. Yukarıdan gördük sizi ya. İkisi birden gelip saldırdılar. <laughs> O neydi öyle ya?
Var ya, adam gelmese biri bir adım atsın bana, ikisi de paramparça ederdi onu beni.
Paramparça ederdi vallahi.
Ha, o sürekli öyle ayran mı yapıyorsun sen?
Koy ayran götürün için. Hı hı.
Şuna doldur ver, senin kabını götürmeyeyim.
Yok yok götürün için bunu.
O çok bize zaten ya.
Yok yok içersiniz. Ha.
Ya var var bayrak.
Bardağınız var mı? Bardak vereyim mi? Yoksa vereyim.
Bütün ayranını bitireceğiz biz senin böyle ama ya.
Olsun bitirin. Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Getiririm geri.
Termos hangi içiliyor?
Teyze ısrarla bitirin bitirin dedi ya.
Orada da şey yapıyor. Antik şehir Mısır mı? Antik ülke Mısır mı ne öyle bir şey. Ver.
Diyor. Neydi buranın adı? Mahkeme
Ağacı.
Mahkeme ağacin.
Ağacin. İşte arabayla gezmiştim ben. O yolları motorla da gittim.
Nerede?
Açıkçası Norveç.
Nokta kapalı.
Yukarıdan dolaşalım mı?
Arabaya kapalı. Yürüyebildiğin her yerden geçersin.
Harika.
Bu ağacın dibinden bile girerdik aslında. Ha, şantiye oldu. Pardon. Fotoğraf çekmeden dolaşabilir miyiz?
Normalde.
Kayaların normal ömrü tamamlanmış baksana.
Kireç taşı bunlar büyük ihtimalle.
Evet, tam kaya değil çünkü.
Yalnız burası akşam serin olur ha. Benim merdiven dönüşüm.
Nevşehir'de yapıyorlar işte.
İşte yani bir de
Sonra bir de otele çeviriyorlar.
oo baksana.
Burası ne? Buraya.
Ha, can korkusu diyelim.
Caminin hemen altı.
Sarnıç mıdır acaba? Al senin dubleks mağaran.
Ha. İçten dubleks az kullanılmış. Tarihi dokusuyla.
Aşağı mı ineceğiz, yukarıdan mı gidiyoruz?
Aşağıdan sanırım.
Tamam.
Mahkemeağacin köyünde bulunan mağaralar, erken Hristiyan toplulukların Roma baskısından korunmak amacıyla inşa ettiği saklanma alanları ve ibadet alanları olarak kullanılmış. 2011'de birinci derece sit alanı ilan edilse de mağaraların büyük kısmı harap durumda. Bir kısmında büyük göçükler var. Şu an ziyarete kapalı ve restorasyon çalışmaları başlamış. Buradan gidelim değil mi?
Bilirsiniz, fark etmez.
Sen geç atım.